Emin Hurdacılık Limited Şirketi, hurdacılık sektöründe yıllarca Trabzon'da hizmet etmekten onur ve mutluluk duymaktayız. Emin Hurdacılık, Emin Yürük, Hacı Osman Yürük, Satış Müdürü Orhan Sakallıoğlu. Firmamızda her türlü hurda alım satımı yapmaktayız. Hazır P V C kapı ve pencere, çelik kapılar, Amerikan panel kapıları, demir doğrama işleri yapmaktayız. Kamulaştırılmış bina yıkımı işlerini de yapıyoruz. Adresten hurdanız alınır. Adres Anadolu Bulvarı, Hurdacılar Sitesi No on dört, Deliklitaş, Ortahisar, Trabzon. Şube iki, Anadolu Bulvarı, No yüz doksan altı, sekseninci Yıl Lisesi karşısı, Erzurum Yolu üzeri Deliklitaş, Trabzon. İletişim telefonlar sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz doksan beş yirmi dört sıfır dört, sıfır beş yüz otuz beş iki yüz kırk dokuz on dört yetmiş altı, sıfır beş yüz otuz beş dokuz yüz kırk iki elli yedi seksen üç, sıfır beş yüz otuz üç beş yüz yetmiş yedi kırk dört otuz iki. Emin Hurdacılık Limited Şirketi'ni tercih ve tavsiye eden herkese teşekkür ederiz. Emin Hurdacılık, dünden bugüne.
Buyum Karadeniz'den, suyum Karadeniz'den, huyum Karadeniz'den, beğenur beğenmezsin. Buyum Karadeniz'den, buyum Karadeniz'den, buyum Karadeniz'den, buyum Karadeniz'den, buyum Karadeniz'den.